La havle ve la kuvvete illa billah ne demek? İşte Allah'ın yardımı olmadan günahtan da dönüş yok, ibadete de kuvvet yok. Burada insan kendi gücünü, kuvvetini devre dışı bırakarak Rabbimizden özel kuvvet istiyor. La havle zikrinin manası odur. Onun için çok kuvvetli bir zikirdir. Sıkıntıları açıyor, insana kuvvet geliyor. Maşallah la kuvvete illa billah da var. E, arşı taşıyan melekler arşı taşıyamaz hale geliyor. Arşı nasıl taşıyacak? Şu anda dört melek taşıyor. Kıyamet günü sekize çıkacak. Ve yahmilu arşa rabbike fevkahum yevme izin semaniye. O gün Rabbinin arşını sekiz melek taşıyacak. O gün sekiz. O gün niye söylüyor? Şimdi dört olduğundan. Hamele arş. Çünkü ahirette sekize çıkıyor. Tecelli, Allah Teala'nın yönelişi ve tecellisi e, mahşer kurulduğu zaman arşa olan teveccühü ve tecellisi, yani yağ, nur yağdırması e, ağır boyutlara ulaşıyor. Büyük boyutlara ulaşıyor. Fazlalaşıyor diyelim. Fazlalaşınca ne yapamıyor? Dört melek taşıyamıyor. Onun için sekiz melek oluyor. E şimdi o dört meleğin, tabi usta çok arşla ilgili e, mühim bir hadis-i şerif var. Onu şey etmek lazım bir derste. E, dört meleğin tabi vasıfları vesairesi. Arş onların kahillerinde, yani omuzlarına konmuştur. E, yedi kat yerler dibine kadar ayakları gidiyor. Ta arş nereye? Yedi kat yerin dibi nereye? O kadar uzun melekler, güçlü melekler, kuvvetli melekler. Fakat arşı taşıyamadılar. Yani arş, Allah'ın arşının tecellilerine dayanamayınca Mevla onlara bu la havle ve la kuvvete illa billah deyin. Yani ilham etti onlara. İllaki nida etmesi şart değildir. İlham da var tabii. Meleğe de ilham geliyor, Evliyaullah'a da ilham geliyor. La havle ve la kuvvete illa billah deyince ancak taşıyabildiler. Yani şu anda en güçlü melek olsan la havle ve la kuvvete illa billahsız bir şey taşıyamazsın yani. E ya bizim gibi güçsüz, zayıf, yolda yürümekten aciz adamlar. Karnımız ağrıdı mı devre dışı kalıyoruz yani. Bu kadar zayıf bir adama, sineğe dayanamayan bir insan nasıl la havlesiz, zikirsiz bir insan bir kuvvet bulabilir? Hakikaten kuvvet kaybımız çok var. Yani zikirsizlikten. Ben zaten hastayım, ayrı dava. Fakat böyle kalkamayacak hale geliyorum, işte gözümü açamayacağım hale geliyorum, zaten uykularım dengesiz, şeker düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor falan. Hemen la havle ve la kuvvete illa billah, la kuvvete illa billah diye diye işte abdesthaneye gitmek için ne la havleleri okuyarak da bakıyorum birden kuvvet geliyor. kırk tane vitamin hapından o kuvvet gelmiyor bana mesela. Vitamin de içiyorum ama o kuvvet gelmiyor. Bu itikat meselesidir yani. Nereden geliyorum konuya? Bunların hepsi özel ders. La havle hakkında müstakil kitap yazılır. Müstakil kitap yazılır yani. La sırf la havle. O kadar fazileti var. Bunlara bakacağız. Önümüzdeki efendim kitaplarda, risalelerde belki bazı kere çok uzun olmayıp kısa kısa olanlar hem kısa okunuyor, çabuk anlaşılıyor falan falan. Bir kalın olduğu zaman da insanlar tam sonunu getiremiyor, bitiremiyor gibi bir durum var. Ayrı ayrı yapmak lazım teşvik için.